İlk maçta daha iyi oynayan, daha üstün oynayan, daha çok pozisyona giren takımdık. Tek golle kazandık ve o avantajla geldik Vefa Stadı'na. Bugün de iyi bir oyunla bu avantajı koruyarak yarı final biletini almak istiyoruz. Vefa Stadı'nda maç başlıyor. Başarılar diliyoruz takımımıza. İyi kapattık, geriye döndü. Şimdi Sümeyra orta pozisyonunda. Sümeyra uzun bir top gönderdi. Ceza sahası. Kafa vuruşu son anda Göknur çıkardı. Göknur köşede topu tokatlıyor. Ruamba hata yapmadı. Bir kez daha dolduruldu. Priska'nın topukla pas düşüncesi. Nina girdi araya. Sağ tarafa açıldı top Marcano'da. Marcano süratli. Atak yönü sağ kanat. Marcano. Marcano Ruamba ile birebir çevirdi ortaya. Kenya araya girmek istedi. Savunma bırakmadı. Çok kritik bir müdahale Dilan'dan. Top sekti bir anda kalecinin üzerinden. Acaba aşar mı diye baktık ama Meryem Yektey top zaman zaman çok fazla sekebiliyor zeminden kaynaklı. Coleman topun başında. Coleman gönderdi penaltı noktasına doğru, top sekti kaleci ikinci pozisyon. Üçüncü pozisyonda yakalayabildi topu. 4-0 ve 5-0 ile elediler Konak Belediyesi'ni. Bu arada Kenya takipte, kaleci çıktı kalesinden, bir anlık hata. Top boşta kaldı. Top boşta kaldı. Bu arada hakemin düdüğü var. Elle müdahale. Kırmızı mı çıkacak? Kırmızı çıkıyor. Kırmızı çıkıyor. Ceza sahası dışında elle müdahale. Meryem Yaktay'ı kırmızı kartla oyun dışında kalıyor. Ceza sahası dışına çıktı. Topa müdahale etmek istedi. İstediği müdahaleyi yapamadı. Sonrasında elle müdahale Meryem Yaktay'den. Kırmızı kartla oyun dışında İranlı file bekçisi. Maçta çok kritik bir an bu. 28. dakika. Tekrar ekranlara getireceğiz. İtirazlar devam ediyor. Rita Akafo hakemin yanında kaptanın itirazları var. Kalesini terk etmişti Meryem Yaktay. İşte bakın seken top. Savunma oyuncularına rağmen geldi. Burada topu ıskaladı. Elle bir müdahale belirledi maçın hakemi ceza sahası dışında. Bu elle müdahale topun gitmesine, topun geçmesine engel oldu diyor. Ve Meryem Yaktay kırmızı kartla oyun dışında kalıyor. 28. dakika. Marcano ile çıkamadık. Şimdi Coleman'da top. Coleman topu aldı. Bir koşu Kenya'dan. Coleman attı pasını Kenya'ya. Kenya birebir yakaladı. Kenya sıyrılabilir mi? Kenya ceza sahasına girer girmez yerden bir vuruş yaptı ama bu vuruşunda istediği etkiyi yaratamadı. Yine Faustina bu bölgede sağ kanada geldi Faustina. Kenya ceza sahası içerisinde top bekliyordu. İşte Faustina Kiyamere sağ çaprazdan denedi şansını ama çerçeveyi bulamıyor. Şimdi uzun bir top gönderdi Kenya ama Romba başarılı. Şimdi Fatma tekte indirdi topu. Coleman sokuluyor. Coleman baktı kaleye. Coleman vurdu. Coleman!
Muhteşem bir gol atıyor. Zenatha Coleman 38. dakika. Nereden vurdu? Nasıl vurdu? Ne gol attı Coleman? Muhteşem bir golle öndeyiz. Wulfz Fatih Karagümrük önünde. Fenerbahçe'nin golü Coleman. Kaleci öndeydi. Coleman baktı kaleye. Çok uzak mesafe. Muhteşem bir vuruş yaptı. Top ağlarla buluştu. Kaleci Nurcan seyrediyor. İşte bakın, Göknur böyle topu oyuna soktu. Orta alanda topu Fatma Coleman'a kazandırdı. Rakip yarı alanın ortalarından kaleye bakıyor. Topun dibine giriyor. Muhteşem bir gol atıyor. Gerçekten sahalarımızda çok ender görülen muhteşem bir gol atıyor Coleman. Fenerbahçe önde. Vefa Stadında tüm futbol severlerin belki de ayakta alkışlayacağı bir gol. Harika bir golle öndeyiz. Onlar turu geçmeyi başardı ve şu anda rakiplerini bekliyor. Topun başında Fatma var. Ceza sahasına doğru bir top gönderme hazırlığında Fatma. Yolladı ortaya. Ceza sahası. Nurcan'dan sekti top. Nurcan uzaklaştırdı Busem'e doğru. Busem bir vücut çalımı müthiş sıyrıldı. Busem ortasında yaptı. Ceza sahası ters bir kafa. Direkten döndü. Top direkten dönüyor ama hakemin eli havada, bayrak var. Bayrak kalktı. İlk yarıda da uzatma bölümü uzun sürdü. Tek gol izledik. Çok fazla pozisyon yoktu ama Coleman'ın golü gerçekten ilk yarıdaki tüm o durgun tempoyu unutturdu. Seyir zevki inanılmaz yüksek bir goldü ve ilk yarının son düdüğü geliyor değerli izleyenler. Mete Aylıoğlu ilk yarı bitti diyor. Vefa Stadı'ndan yeniden merhabalar değerli izleyenler. Turkcell Kadınlar Futbol Süper Ligi'nde çeyrek final rövanş mücadelesinde Fenerbahçe Petrol Ofisi Kadın Futbol takımımız Wulfz Fatih Karagümrük önünde ilk yarıyı 1-0 önde tamamlamayı başarmıştı. 39. dakikada Zenatha Coleman'dan muhteşem bir gol izledik. Gerçekten sezonun en güzel gollerinden birine imza attı ve büyük bir avantajımız var. Rakip 10 kişi, ikinci yarı başlıyor. İlk maçı 1-0 kazanmıştı Fenerbahçe'miz. Bu maçta da 1-0 üstün durumda. İlk maçta Alice Kusi'nin golüyle kazanmıştık. Bu maçta Coleman attı golü ve 28. dakikada Mariam Yaktay'ın kırmızı kart görmesiyle kalecisinin atılmasıyla 10 kişi kalmıştı Wulfz Fatih Karagümrük. Şimdi topu kazandı Faustina. Topu rakibinden kurtardı. Kaleye baktı. Faustina Kıyamare biraz açtı ayağından. Oyun devam ediyor. Rita Kafu uzun bir top gönderdi. Orada Yaşam ilk müdahaleyi yaptı. Şimdi Fatma sola doğru döndü ama orada kimse yoktu. Şimdi çıkıyor ev sahibi takım. Savunma arkasına bir pas düşüncesi. Yaşam kafayla sektirdi. Orada Ecem var. Topa en yakın oyuncumuz Ecem Cümert. Topu uzaklaştırmak istedi. Biraz kısa kaldı top.
Marcano dönmek istiyor. Marcano darbeyi aldı, yerde kaldı. Daniele Marcano hakem de faulü veriyor. Tam gözünün önünde yaşanan bu pozisyonun ardından faul kararı geldi. 28. dakikada kaleci Meryem Yektay ceza sahası dışına çıkmış topu uzaklaştırmak istemişti. Iskaladığı top eline temas etmişti ve bu pozisyonda ceza sahası dışında elle oynama olarak yorumladı pozisyonu maçın hakemi Mete Aylıoğlu ve kırmızı kartla Meryem Yektay oyun dışında kaldı. Nurcan Yağcı oyuna dahil oldu ve sonrasında da Şilan oyundan çıkmak zorunda kalmıştı. Fenerbahçe 39. dakikada Coleman'ın Karagümrük yarı sahası ortasından kaleye gönderdiği muhteşem vuruşla 1-0 öne geçmişti. Kaleci Nurcan biraz önde yakalandı. Topun dibine muhteşem girdi Coleman ve topu kalecinin üzerinden ağlara gönderdi. Fatma. Şimdi Coleman sola bırakmak istedi. Faustina o koşuyu sürdürmemişti. Sonrasında Sümeyra oyunda top. Rita Cafu, Şilan uzaklaştırıyor topu ama orada Nina var. Nina Baho'nun kontrolünde top oyun alanının dışında. İlk maçta da yine çok iyi mücadele etmişti Nina Baho. Savunmamızda güven veren bir futbol ortaya koymuştu. Birçok atağı kesen oyuncuydu. Özellikle o bölgede Priska Kilufya ile çok fazla ikili mücadeleye girmişti. Birçok atağı kesen oyuncumuz olmuştu. Bu maçta da yine ilk yarıda hatasız oynadığını söyleyelim. Şimdi orta alanda Coleman'ın ikili mücadelede Ece topu kazandı. Ece Türkoğlu sakladı topu Ece. Sağ tarafa doğru da bir top gönderdi. Saratu orada Priska, düzeltiyorum, topla buluştu. Priska Kilufya. Priska sıyrılmak istedi Busem'den. Busem dokundu ve kornere gönderdi. Köşe vuruşu kazandı ev sahibi takım. Busem ekranlarda ilk maçta cezası nedeniyle forma giyememişti. Bu maçta formasına kavuştu Busem Şeker. 13 golle takımımızın en skorer oyuncusu. Bu karşılaşmada savunmanın solunda görev yapıyor. Sağ kanattan şimdi köşe vuruşunu kullanma hazırlığında Sümeyra paslaşarak kullanıldı. Rita Kafu dönmek istedi. Savunmamız dikkatli. Bir kez daha uzaklaştırıyoruz topu, oyun alanının dışına gitti top. Busem kademede dikkatliydi. Köşe vuruşu kullanıldı ceza sahasına doğru. Kafa kaleye doğru gidiyor. Son anda çizgiden çıkardı. Nina çizgiden çıkardı.
Göknur bir an için tereddüt etti. Kalemize doğru giden top Nina çizgi üzerinde. 49. dakika. Çok büyük bir tehlike. Nina Baho az önce onun performansından, etkili ve başarılı oyunundan bahsetmiştik. Bir de top çıkardı çizgiden. Nina Baho beraberlik golüne çok yaklaşmıştı Wulfz Fatih Karagümrük. Köşe vuruşu kullanıldı. Top doğrudan dışarı gidiyor. İkinci yarıda 5 dakikalık bölüm geride kaldı. Sekti top ceza sahası içinde Maşina sırtı dönük kaldı. Dönmeye çalışıyor. Döndü. Vuruşunu yaptı. Sekti top Göknur. Sektirdi. İkinci hamle top ağlarda gol. Top ağlarda kaleciden dönen top. Priska'nın çaprazdan vuruşuna top ağlara gitti. Göknur'un çeldiği top ceza sahası içinde boşta kaldı. 51. dakikada top ağlara gidiyor. Alice Kusi ondan önce Sümeyre araya girdi. Şimdi oradan iyi çıktık. Eksik yakaladık savunmayı. Coleman solda, Alice Kusi bomboş. Oraya doğru bir top. Alice Kusi sevdiği toplar. Birebir yakaladı. Kenya hareketlendi. Alice Kusi gitti. Alice Kusi. Alice Kusi vurdu kalecinin üstüne. Fatu Dembele girer girmez sağ kanatta. Fatu Dembele sokuldu. Fatu Dembele çalımını attı. Fatu Dembele vurdu, top dışarı gidiyor. Korner bekledi Fatu Dembele. Kendi getirdi. Oyuna girer girmez ilk topla buluşmasında. Tehlike yarattı sağ kanattan. Önünü boşalttı. Vuruşunu yaptı. Top üstten dışarı gitti. Ceza sahasına uzun bir top geldi. Ters bir kafa. Ceza sahası içine düştü top. Orta şans arıyor Saratu Traore. Bir çalım. Traore. Şimdi tehlikeyi uzaklaştırıyor savunmamız. Nazlıcan'ın koşusu var. Nazlıcan. Nazlıcan süratli. Kaleciyle karşı karşıya. Solundan da Coleman geldi. Nazlıcan gidiyor. Coleman'a kesmek istedi ama bırakmadı savunma. Bu arada maç bitti. Maç bitti, Fenerbahçe yarı finalde. Fenerbahçe Petrol Ofisi Kadın Futbol Takımımız Wulfz Fatih Karagümrük 1-0 kazandığı maçın rövanşında 1-1 berabere kalarak elemeyi başarıyor ve adını yarı finale yazdırıyor.